Bugünkü konumuz Sakarya Meydan Savaşı arkadaşlar. Biliyorsunuz Yunan ordusu Kütahya Eskişehir savaşlarında elde ettiği başarının verdiği moralle Türk ordusuna kesin darbeyi vurmak istiyor. Böylece Ankara'ya ulaşacak, T B M M'yi ortadan kaldıracak ve Sevr'i Türk milletine kabul ettirecekti. İngiltere'nin desteğiyle hazırlıklara başladı arkadaşlar. Bu arada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, tarafından Mustafa Kemal'e de başkumandanlık yetkisi verilmiş. Mustafa Kemal de Tekalifi Milliye emirleriyle Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için hazırlıklara başlamıştır arkadaşlar. Yunan e, ordusunun saldırısıyla savaş başlamış. Zaman zaman Türk ordusu e, cephelerde ilerlemeye devam etmiş. Türk ordusu bazı bölgelerde çekilmiş. Yunan saldırılarının artması üzerine Başkomutan Mustafa Kemal düşman ordusuna karşı çizgiye bağlı savunma hatlarıyla başarılı olunamayacağını görmüş ve e, genel savaş anlamına, alan savaşı anlamına gelen e, sisteme geçmiş. Tabi bu sisteme geçişi de orduya şu emri vererek uygulamış. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz. Bu emir doğrultusunda e, Türk ordusu taarruza geçmiş e, ve Yunan ordusu e, kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmış arkadaşlar. Sakarya Savaşı'nda karşımıza çıkan bazı ayrıntıları görelim arkadaşlar. Baktığımızda yirmi iki gün yirmi iki gece süren Sakarya Meydan Savaşı Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanıyor arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi için Atatürk tarafından çok büyük ve kanlı savaş anlamına gelen Melheme-i Kübra ifadesi kullanılıyor arkadaşlar.
Dünya harp tarihinin en uzun meydan muharebesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu zafer ile ikinci Viyana yenilgisinden beri devam etmekte olan Türklerin geri çekilmesi sona eriyor arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi'nde çok fazla subay kaybı olduğu için tarihte bu savaşa subay muharebesi de deniliyor arkadaşlar. Tabi Mustafa Kemal'in askeri dehası ve ileri görüşlülüğü sayesinde yapılan taktik değişikliğiyle taktik değişikliği e, savaşın kazanılmasında büyük rol oynuyor arkadaşlar.